Eyüp Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyim, çok teşekkürler.
Hemen ilk soruyla başlıyorum abi.
Başlayalım.
Kişisel verilerin korunması meselesi zaten son on yılımızın, hatta bu internet çağının en popüler konularından birisi.
Evet, kesin.
En tartışmalı konularından da birisi aynı zamanda. İlk olarak şunu sorayım istiyorum. Kişisel veri nedir? Bir ara Google'ın ayarlarımda verilerime bakıyordum. Adamın salonda ne kadar durduğu, kendi evinin içerisinde bile tuvalette hangi saate gittiği, tuvalette ne kadar kaldığı, yatak odasına gittiği o konum verileri bile çok hassas bir şekilde tutuluyor yani.
Evet.
Birazcık daha genel olarak bakmak istersek eğer, bizim kişisel veri dediğimiz şey nedir? Bizim davranışlarımız mı veri oluyor? Ya da işte tercihlerimiz mi, satın alma, alışveriş alışkanlıklarımız mı?
Ya bunların aslında hepsi işte kişisel veriler kapsamına giriyor. Bu kişisel veri dediğimiz şey öncelikle bir bilgi olması lazım ve bu bilginin tanımlanan veya tanımlanabilir bir kişiye ait olması gerekiyor ki bilgi olsun. Ve buradaki ilk ayrım bir, bu verinin bir gerçek kişiye ait olması gerekiyor. Yani gerçek kişiden kastımız ne? İşte sen, ben. Tüzel kişiye ait olan veriler kişisel veri kapsamında sayılmıyor.
Üretilebilir olmaması lazım, öyle mi?
Yok, üretilebilir de olabilir. Yani buradaki mesele kişisel verileri koruma hukuku, özel hayata saygı hakkı içerisinden çıkıp sonrasında bağımsızlık kazandığı için daha çok gerçek şey, yani sana bana ait veri. Yani şöyle İş Bankası'nın adresi yani ya da işte Kuveyt Türk'ün adresi kişisel veri sayılmıyor. Çünkü bu İş Bankası ya da işte Kuveyt Türk'e ait bir bilgi. Osman'a ait bir bilgi değil, Eyüp'e ait bir bilgi değil. Bu nedenle önce bu ayrımı yapabiliriz. Peki, tekil kişilerden ve gerçek kişilerden, hani hukuktaki bu gerçek kişi neyse kişisel verilerin sahipleri de o ilgili kişi o oluyor.
Tekil kişilerden bahsediyoruz.
Peki bilgiden kastımız ne? İşte burada genelde mahkemeler bu bilgi kavramını çok kapsamlı ve geniş yorumluyorlar. O bahsettiğin, senin bahsettiğin işte bütün lokasyon verileri bir kişiye ait olduğu sürece kişisel veri olarak kabul ediliyor. Hatta senin kullandığın telefona ait olduğunda da mesela M A C adresi, telefonların M A C adresleri de kişisel veri oluyor. I P adresleri de, bilgisayarın I P adresleri de kişisel veri oluyor. Hatta burada işte şu soru gündeme geliyor. Ya ben bu telefonu ya da bu bilgisayarı üç kişi kullanıyoruz. Doğrudan bir kişiye ait değil. Burada risk merkezi bir yaklaşım söz konusu. Yani bu kişiye ait olabilme ihtimali olduğu için ya da bir gerçek kişiye ait olabilme ihtimali olduğu için biz bunu kişisel veriler olarak kabul ediyoruz diyor. Yoksa İhtimali bile yeterli.
İhtimal bile yeterli.
Yani ihtimali tabii ki belli bir seviyeye ulaşması gerekiyor. Bu ihtimal belirli bir seviyeye ulaştığı zaman bu artık kişisel veri olarak kabul ediyor ve dediğim gibi böyle sınırlı sayılı bir şekilde sayılmış değil. Herhangi bir bilgi bilgisayar ortamında işlendiği sürece kişisel veri olarak kabul ediliyor ve kişisel verileri koruma kanunun koruması kapsamına giriyor.
Buna özel bir koruma kanunu çıkarılmasının sebebi nedir? Yani bizim kişisel veri dediğimiz şey neden kıymetli? Bu bilgilerle, bu verilerle neler yapılabiliyor ki buna koruma kanunu çıkarıldı?
Evet. Çok güzel bir soru sordun. Ee, şöyle söyleyelim. Bilginin bir zatihi önemi var mı? Osman'ın tarihte Şu restoranda yemek yediği bilgisinin bir, bu bilginin bizatihi önemi var mı yok mu sorusu gündeme geliyor. Burada bir sürü çeşitli işte teorik olarak ya da pratik olarak bunun niçin kişisel verileri korumalıyız sorusunu cevaplandırılıyor literatürde olsun, mahkeme kararları olsun. Bir, bu Informational Self-Determination kararı var bin dokuz yüz seksenlerde Alman Anayasa Mahkemesi'nde. Bu kararda diyor ki yani bu bilgi sonuçta benim kişiliğime ve bana ait bir şey ve bunun kontrolü bende olmalı.
Mahremiyet kaygısı.
Aynen, bende olmalı. Yani bu bilginin ma- mahremiyet kaygısı da var ama sadece mahremiyet kaygısı da değil. Yani bu bilgiye ilişkin her detay, ama şimdi mahremiyet dediğimiz zaman şöyle bir sorun devreye giriyor. Sizin belli mahreminiz var, bir de mahrem olmayan bilgileriniz de var. Sadece mahremiyetle sınırlandırırsak bunu yetersiz kalır. O yüzden daha geniş bir koruma sağlıyor zaten kişisel veriler. Dediğim gibi kimisi bundan, kimisi yani işte bilgiyi bir proxy, yani Türkçesi işte bir araç olarak kullanıp bilgi bir araç, asıl amacı işte insan onurunu, işte insan onurunu korumak, mahremiyeti korumak, işte insanların ayrımcılığa uğramamasını sağlamak gibi birçok fonksiyonu var kişisel verileri koruma kanunlarının. Yani Türkiye'deki hikaye ise şöyle başlıyor. Türkiye'de önce Anayasa Mahkemesi bunu iki bin onlu yıllarda anayasa değişikliğiyle beraber temel hak olarak devreye giriyor. Ama bunun tanınması çok daha eskiye dayanıyor Avrupa'da. Türkiye'de yüz sekiz numaralı bir konvansiyon var. Avrupa Konseyi'nin bir sözleşmesi bu. O sözleşme taraf olduğu için ve işte anayasada da zaten kişisel verileri koruma hakkı kanunla düzenlenir dediği için bir kanun çıkıyor. Ve bu kanunla da bütün işte kişisel verilerin tanımı da orada yapılıyor ve işte haklar, yükümlülüklerin hepsi orada belirleniyor.
Bu verilerin sahibi olarak bizler, yani tekil ve gerçek kişilerin hak ve sorumlulukları nelerdir?
Veri, bize ait olan verilere ilişkin bizim kanun bir sürü hak tanıyor. Bu haklardan önce bir önce kısaca sorumlulardan da bahsetmek gerekir ki bu hakkın kime karşı yönlendirileceği ya da iletileceğini belirleyelim. Ve Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nda bir veri sorumlusu kavramı var. Bu veri sorumlusu, bu veriyi işleyen herhangi bir kişi, şirket, bir topluluk. Bu veri sorumlusuna karşı biz bu haklarımızı iletebiliyoruz. Veri sorumlusunu kime diyoruz? Mesela hani İSAR kurumu buraya öğrenci aldığında onun verilerini talep ediyor. İşte T C kimlik numarasını, adını, soyadını. Bunun neden talep ediyor sorusuna İSAR şu cevap veriyor. Ben öğrenci alımında bunu kullanacağım. Ve nasıllığını da Google Forms gönderiyor ya da Excel sheet yolluyor ya da herhangi bir şekilde işte bir I T şirketinden hizmet alıp bu bilgileri talep ediyor. Burada İSAR <clears throat> veri sorumlusu oluyor. Çünkü neden ve nasıl sorusuna cevabı aslında İSAR veriyor. Ben bu verileri öğrenci alımında kullanacağım. Neden? Nasıl? Google Forms kullanarak. Bu durumda işte Google Forms kullandığı zaman Google Forms'un işlevi burada veri işleyen oluyor. Çünkü amacı ve şeyi o belirliyor. Peki buna karşılık bizim haklarımız neler? Birçok hak işte kanunda şeye, nedir onun ismi? İlgili kişiye ya da işte verisi işlenen kişiye verilmiş. Bunlardan biri düzeltme hakkı. Bir verinin Yani o aslında verinin tanımıyla alakalı. Bir veri sizinle ilgili bir bilgi yanlış da olabilir. Bu bilginin yanlış olması verinin kişisel veri olma niteliğini etkilemez. Sadece size düzeltme hakkı verir. Siz dersiniz ki mesela benim telefonum her zaman B kişisinin mesajları geliyor Anadolu Sigorta'dan. Diyor ki işte benim telefonuma Erdem Kun, soyadı Kun bile değil başka biri, şimdi adını hatırlamıyorum. Onun sigorta poliçeniz değişmiştir, yenilenmiştir diye geliyor. Şimdi benim numaram muhtemelen onların sisteminde işte başka bir isim üzerine kayıtlı. Benim burada düzeltme hakkımı kullanarak, yani veri sorumlusuna giderek, arkadaş sen benim verimi işliyorsun ama benim telefon numaram, yani şöyle düşün, hani burada o benim kişisel verim sayılmasaydı sadece orada Erdem ismi üzerine kayıtlı olduğunu düşünün. Ve ben bu hakkı kullandığımda şunu diyebilirdi. Ya bu senin kişisel verin değil ki. Çok saçma bir durum olurdu. Bu nedenle işte bunu düzeltme hakkı. Normal şartlarda zaten bunun güncelliğini, doğruluğunu sağlamakla yükümlü. Bu yükümlülüğü gerçekleştiremezse, gerçekleştirmezse senin de bunu düzeltme hakkın oluyor. Ya da bilgilendirilme hakkın. Orada o yüzden zaten işte web sitelerine girdiğimizde her zaman bir aydınlatma metniyle karşılaşıyoruz. Ben senin verini şu amaçla, şu sebeplerle, şu kadar süreyle işleyeceğim deyip aydınlanıyoruz sözde. Yani ne kadar aydınlanıyoruz ayrı. Mesela blanket consent diye bir kavram var İngilizce'de. Blanket consent biraz daha böyle apaçık, yani her şeye, yani ne, nasıl çevir diyebiliriz onu Türkçe'de?
Blanket battaniye değil mi abi?
Ya işte heh, <laughs> oraya geleceğim zaten. <laughs> Hani blanket consent normal şartlarda şöyle beyaza, bizde mesela beyaza imza diye bir şey vardır. Hani imzayı atarsın, hani geçerliliği tartışılır. Hani beyaza imzayı atarsın, üstü doldurulur.
Tamam. Boş yere
Hani blanket consent de hani şöyle çok geniş, hani beyaza rıza gibi, hani herhangi bir şey için kullanabilirsin anlamına gelen bir kavram ve bu rıza kavramı kabul edilmiyor şeyde, hani geçersiz kılınıyor. Kişisel Veri Koruma Kurumu'nun işte bir şikayet üzerine yazdığı bir kararda battaniye rıza olarak adlandırılan bir kavram diye gördüm. Ya dedim arkadaş, battaniye rıza nedir ya? Hani sonrasında bir baktım ya, dedim bu nasıl bir çeviri? Nereden çevrildi bu? Hani sonrası işte senin dediğin gibi blanket'ın ilk anlamı battaniye. Ama ikinci, üçüncü anlamında onun işte çok geniş bir şekilde verilmiş rıza. Hani onu Türkçe nasıl çevirdin? Senin yaratıcılığına ve Türkçe'ye onun hakimiyetine kalmış. Ama mesela böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Yani bu iki şey hani işte Türkiye'deki yani hukuk şeyinin biraz daha üzerine düşünmemiz gerektiğini gösteriyor, kavramlar üzerine.
epey emek sarf etmişler abi gerçekten. Yani <laughs>
<laughs> Aynen, battaniye rızayı görünce zaten dedim ya bu olamaz ya. Battaniye rıza olmamalı yani.
battaniye rıza. Güzelmiş.
Bu haklardan bahsediyor. Onlardan bir, bir kısaca bir üzerinden geçeyim.
Hı hı.
Bir de işte şey hakkı var. Bu unutulma hakkı dediğimiz ya da işte silme hakkı. Kişisel verileri bir şekilde işte veri sorumlusu dediğimiz kişi işledi. Bir, oradaki hukuki sebep ortaya kalk, ortadan kalkmış olabilir. Bu nasıl olabilir? Sen rızanı geri çekmiş olabilirsin. Ya da işte bir sözleşmesel zorunlulukla ilgili olmuştur. Ve belli bir süre hani den sonra onun söz silinmesi gerekir. Sen bunun silinmesini talep edebilirsin. Ya da hukuka aykırı bir şekilde senin verin, verin işlenmiştir. Bunun silinmesini talep edebilirsin. Ya da işte artık güncelliğini yitirmiştir ve bunun artık diyebilirsin ki ya benim bu verimi silin.
Yani buradaki şey işte sorumlular, veri sorumlusu genelde sorumlu. Karşında da işte ilgili kişi dediğimiz verisi işlenen kişi haklarını kullanabiliyor ama gayet işte Kişisel Verileri Koruma Kurumu da resen bir inceleme de başlatabiliyor. Yani sen ben hiçbir şekilde hakkımızı kullanmasak bile özellikle verinin hukuka aykırı olarak işlendiği durumlar göz önüne alındığında Kişisel Veri Koruma Kurumu bu şeyi yapabilir, müdahale edebilir. Ki o yüzden zaten veri ihlal bildirimleri yapılıyor. Veri ihlal bildirimi yapılıyor. Orada insanlara da bildirim gidiyor ama aynı zamanda kurum da bundan haberdar oluyor ve kurum bu veri ihlalinin Kişisel Veri Koruma Kanunu'na aykırılıktan kaynaklandığını düşünürse buna ilişkin soruşturma ve şey sürecini başlatabilir.
Bu dediğini biraz daha somutlaştırmak istiyorum abi. Özellikle bu işte milenyum nesli veya işte bir öncesi. Belki şöyle daha iyi anlayabilir. Facebook hesabınızı silmek istediğiniz zaman şirket sizin verilerinizi tam anlamıyla silmiyor değil mi? Yani siz hukuki bir aksiyon alana kadar. Yani ben hesabımı sildim ama sen benim verilerimi de sil.
Evet.
Ben bu yüzden işte mahkemeye başvuruyorum tarzı.
Ya, ha, yok öyle mahkemeye başvurmaya aslında çok gerek yok. Yani orada artık şirket politikalarının nasıl işlediğiyle alakalı. Hani verinizi hani şöyle hesabı silmekle bunlar tamamen operasyonel kararlar. Hani şunu diyebilir Facebook, tamam sen hesabımı sil mi diyorsun? Hesabımı sil diyorsan ben otuz gün içerisinde bunu sileceğim. Tamam, senin ona ulaşma hakkın yok ama aynı zamanda ben de ulaşamayacağım. O politik olarak belirleyebilir ama bu politikasında direkt silme gibi bir şey yoksa ben ayrıca ben buradaki bütün verilerim de benim kişisel veri koruma kanunu kapsamındaki verilerimdir deyip silmesini talep edebilirsiniz. Ancak burada da şu şöyle bir durum var. Facebook özelinde ya da banka özelinde mesela diyelim. Hani çünkü facebook daha az regüle edilen bir şirket. Hani bankalara hani devlet diyor ki bu verileri mesela işte on yıl, on beş yıl boyunca tutacaksın. Onu on beş yıl boyunca tutmak zorunda. Sen onu sil desen bile silmez. Çünkü o zaman işte orada orada dedim yani bu silinme hakkı senin tamamen istediğin zaman istediğin veriyi silme hakkını kapsamıyor. Onun hepsi sınırları var. Orada hep bir orantılılık gözetiyor. Hani senin hakkın ile işte devletin oradaki hakkı. Sen bir suça karışmış olabilirsin. Kara para aklama içerisinde bu hesabı kullanmış olabilirsin. Bir gün içerisinde silersen kimse buna ulaşamaz. O zaman da suçu önleyemezsin. Suçluyu yakalayamazsın. Böyle bir şey var.
İşte bir internet sitesine girdiğimiz zaman veya bilgisayara bir program yükleyeceğimiz zaman veya bir ağ sitesinde hesap açmaya çalıştığımız zaman sayfalarca uzunlukta bazı metinler bize kabul ettiriliyor. Kabul ediyorum. Hatta Bill Gates'in bir meme var abi, bilir, bilirsin. İşte bir program gösteriyor şeyden, slide'dan.
Hmm.
İşte burada next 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 deyip geçeceksiniz diyor.
<laughs>
Hakikaten belki çok gayretli ve ben de haklarımı, sorumluluklarımı dibine kadar öğrenmek istiyorum diyen ve o anlaşmaları sonuna kadar okuy- okuyan bazı insanlar vardır. Onlara hiçbir şey demiyorum. Ama çoğunluk olarak biz onları okumadan geçiyoruz. Kabul edip geçiyoruz.
Hmm.
Özellikle bu alanda bizim bilmemiz gereken incelikler, temeller veya bazı nüanslar var mı? Yani biz onu kabul ettiğimiz zaman kendimizi neye hazırlıklı hale getirmeliyiz?
Şöyle bir sürü metin var. Biri işte tüketici sözleşmesiyle alakalı bir metin olabilir. İşte lisans, hani oyun indiriyorsan ya da işte bir işin içinde yaratıcılık olan bir şey varsa orada işte lisans sözleşmesi olabilir. Bir de kişisel veriler şeyi olur. Ha, o dediğinde çok haklısın. Yani kişisel verileri şeyde nedir onun ismi? Metinleri de çok uzun oluyor. Hatta bununla ilgili araştırmalar var. Yani her metni okursan bir metni okumak minimum kırk kırk beş dakika sürüyor diyorlar ve Girdiğimiz web sitesi ya da üye olduğumuz şeyleri düşünürsen çok büyük bir zaman. Ya ben şunu tavsiye edebilirim. Yani hani o metinlerde hani en azından hangi verilerin işlendiğine bakılması gerekir. Ya burada da şöyle bir şey var. Bu kültür yavaş yavaş oturuyor. Yani metinlerde de zaten çok faydalı bilgiler olmayabilir. Hani o yüzden hani okusan bile çok bir şey anlamayabilirsin.
Ya biraz gri alanları ortadan kaldırmak için yazılmış bir sürü cümle gibi.
Evet evet. Evet evet yani gri, çok gri alan bırakıyorlar ama şu şu demek değil yani sen onu kabul ettin, tamam artık bundan sonra hukuka karşı şey karşı tarafa karşı hiçbir savunman yok değil. Sonrasında işte bu daha fazla bilgi talep edebilirsin ya da bunun hukuka aykırı olduğunu düşünüyorsan önce oraya şikayet edersin, oradan sonra şikayetten cevap gelince kuruma gidebilirsin. Yani her zaman öyle çık. Yani onu kabul ediyorum dediğin zaman her şey sona ermiyor ama biraz daha dikkatli bakmak gerekiyor. Zaten burada da şey meselesi devreye giriyor. Hani işte bu rızanın geçerliliği meselesi çok tartışılıyor. Ya da niye biz bu rıza üzerinden kişisel veriyi belli bir sebep olmadan işleyemiyoruz. Bunlardan biri de rıza. Ama rıza tek sebep değil. Sözleşmesel zorunluluktan da işleyebiliyorsun. İşte Amazon'dan bir şey sipariş ettim ve adresine teslim edildi. Yani bir adrese teslim edildiğini, edilmesini istiyorsun. Bu herhangi bir adres olabilir ya da faturaysa işte normal kendi adresini yazmak zorundasın. Yazmak zorundasın. Hani burada mesela bir rızadan bahsetmiyoruz. Bir zorunluluktan bahsediyoruz. Çünkü bu sözleşmenin ifasından kaynaklanan bir zorunluluk olabilir ya da devletin şirketlere yüklediği yükümlülükten kaynaklı olabilir. Ama rıza meselesinde hani sen diyorsun ya burada diğer hiçbir sebep yok. Ben rızamla işte bu web sitesine bu veriyi veriyorum diyorsun.
Hatta açık rıza beyanı gibi böyle.
Aynen, açık rıza beyanını vermen gerekiyor. Burada dediğim gibi bu sadece hukuka uygunluk şartını o da sağlıyorsa sağlıyor. Bu hani rızanın hukuka uygun olması için bir hani özgür bir şekilde verilmesi gerekiyor bu rızanın. İki, aydınlatılmış olması gerekiyor. Yani işte o bilgilendirilmiş olması gerekiyor. Ve başka bir seçeneğinin olması gerekiyor. Yani hayır diyebilirsin. Hani zorunlu bir rıza olmaz. O zaman rıza olmaz zaten. Bu gibi gibi. Ya burada da zaten hani hukukun o biraz da temel bir şeyine işaret ediyor. Sorunu işaret ediyor. Çok birey merkezli bir hukuk. Yani bireye aynı zamanda işte o yükümlülük yüklüyor yani. Onun da bir aksiyon almasını gerektiren bir şey söz konusu. Haklar var ama o hakları sen kullandıkça var. Ya şöyle hani burada nasıl aşılıyor kimi zaman? E, Sivil toplum şeyleri üzerinden de yapılabiliyor. Mesela bazı işte sivil toplum örgütleri kişisel veri koruma hukuku alanında uzmanlaşmış oluyor. Ve bunlar belirli pilot davalar açıyorlar ya da belirli şikayetler yapıyorlar şirketlere karşı. Yani mesela işte şeyde N I O P diye bir şirket var, None of Your Business diye. Schrems diye bir e, aktivist var. Avusturya kökenli, Amerika'ya gitmiş gelmiş. Yani adam tek başına yaptığı şeyle Avrupa Birliği ile A B D arasındaki veri transferini iki defa iptal ettirdi. Tek başına ve tabii ki etrafındaki arkadaşlarıyla. Bunun gibi bir Türkiye'de de yani ya da diğer ülkelerde de bu tip organizasyonlarla aslında şey oluyor, yükü alınmış oluyor. Bütün toplumdan belli bir kısım o yükü alıyor.
Farz-ı kifaye.
Aynen. Farz-ı kifaye diyebiliriz.